Merhaba, bu bölümün içinde makalenin özetinin yazımı üzerinde duracağız. Özet bölümü okuyucuların başlıktan sonra en çok karşılarına çıkan bölümdür. Ve okuyucular makalenin tamamını okuyup okumayacaklarına aslında özet bölümüne bakarak karar verirler. Yani başlıktan sonra aslında özet bölümü makalenin gerisini okumaları için okuyucuyu ikna ettiğiniz bölümdür. Kısa olduğu için yazılması çok kolaymış gibi zannedilir. Aslında özet bölümü en fazla titizlik ve özen gösterilmesi gereken bölümdür ve düşünüldüğü kadar da yazımı kolay değildir. Bu içerikle birlikte sizlere özetin nasıl yazılması gerektiğini aşama aşama anlatacağız.